Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Işkın. Ee, umarım bir yıl falan oldu galiba. Ee, yani geçen yıl Şubat ayındaydı galiba. Hatta bir yıldan da fazla. Yani on üç ay gibi bir süre olmuş. Ee, bu sesimi duymayalı özlemişsinizdir inşallah. Ee, şaka bir yana, e, tabii biraz mahcubuz da size karşı. Ee, aynı şekilde Selçuk'la birlikte ortak düşüncemiz bu. Ee, çünkü yani biz biraz söz verdik. Ee, özellikle ben Micro C derslerini bitirmeyle ilgili e, Haziran ayına kadar bir söz vermiştim. E, bu sözü tutamadım. E, yani bundan dolayı öncelikle özür diliyorum. E, tabii bu şey sudan sebeplerle değil, bahane tabii ki de çok fazla bahanemiz var ama e, hani bunları bahane saymak istemiyorum. E, sayarsak çünkü çok fazla bahanemiz var yani neden çekemediğimizle ilgili. E, yani işte okul hayatımız e, artık bitti. E, İşlerinizde hala öğrenci olanlar vardır veya aynı bizim gibi öğrencilikten direkt e, bir iş hayatına geçenler vardır. E, bu geçişin ne kadar farklı ve yoğun, yani insan hayatında çok değişik etkileri oluyor. Örneğin e, bir sürü boş zamanınız varken üniversitede e, birden iş hayatına atıldığınız zaman bir boş zamanınız kalmıyor. Kaldığı anda dinlenmeyle uğraşmaya çalışıyorsunuz. Veyahut da e, artık işte e, iş, kendinizi işle alakalı geliştirmeye uğraşıyorsunuz boş zamanlarınızda. E, keşke bunu öğrencilik zamanında e, herkes farkında olsa da yapsa. Biz elimizden geldiği kadar e, yapmaya çalıştık. Tabii ki şimdi düşünüyorum, e, daha da fazla yapsam daha iyi olacakmış. Çünkü e, okuldayken çok fazla bir şey öğrenemiyorsunuz açıkçası. E, İlla ki öğreniyorsunuz. Yani yanlış da anlaşılmasın burada ama e, temel olan şeyleri öğreniyoruz yani genellikle. Bunu hepiniz biliyorsunuz aşağı yukarı. Kimse alınmasın, kimse gücenmesin yani. E, bu İTÜ'de de öyle, bilmem ne üniversitede de öyle, her yerde öyle yani. Büyük küçük üniversiteler çok bir şey fark etmiyor. E, tamamen iş bir kişinin kendisine bitiyor. Tabii ki iş işte öğrenilir diye de bir adap var. E, ama e, işi işte öğrenmekten ziyade okulda temel kısmını halletmek e, bence daha önemli. Çünkü e, işteyken sizin e, anlayabileceğiniz, öğreneceğiniz bir konuyu okulda temelini aldıysanız belki üç günde, almadıysanız belki üç haftada öğreneceksiniz. Bu süreyi e, kısaltmaya yarıyor okul, okulun e, altyapısını aldığınız dersler. O yüzden tabii ki okul dersleri önemli. Hatta e, şu anda bu video okuldaki derslerle alakalı bir şey olacak. E, birazdan değineceğim, o zaman daha iyi detaylı anlatırım. E, biz yine kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Devam etmeye çalışacağız.
Ee, yani arkadaşlar şu anki video Micro C videosu olmayacak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, ama Micro C videolarına devam etmeye çalışacağım. Bir aksilik olmazsa yine aynı şekilde. Biraz uzun olabilir aralar. Çünkü dediğim gibi iş hayatı, e, öğrencilik hayatına hiç fazla benzemiyor ve bir de e, özel hayatımla ilgili de bazı gelişmeler olduğu için e, vaktim çok az kalıyor. Kalan vakitlerde de e, artık kendimi geliştirmeye adadım tabii biraz daha. Daha da fazla geliştirmeye adadım, öyle söyleyeyim. E, biraz daha yoğun bir tempoyla. Tabii ki belli bir alana yoğunlaşmaya çalışıyorum artık. E, gerçi gene belli bir alanda desem yine her şeyi kapsıyor yani. E, çünkü şu anda çalıştığım firma bir Ar-Ge firması. Yani yazılım kısmı da, e, elektronik kısmı da, kart tasarımı da, e, aynı zamanda makine kısmını, mekanik kısımlarını yani e, hepsini firma bünyesinde yapıyoruz. E, özel üretim makineler yapıyoruz. Aslında ben makine mühendisi olarak, zaten makine mühendisi olarak mezun oldum. E, ve makine mühendisi olarak firmaya başlangıç yaptım iş yeri olarak. E, amacım da zaten şey, tasarım e, ve üretimden, imalattan sorumlu e, kişi olarak. Amacım bu, görevim bu yani. E, ama bunun dışında firma Ar-Ge firması olduğu için e, bildiğim kadarıyla ben de işte yazılımsal olarak veyahut da e, elektronik kart tasarımı olsun, e, bu tarz konularda ekstra destek vermeye çalışıyorum. Bunun dışında tabii bir sürü sorunlar falan da çıkıyor. Daha farklı farklı bir sürü işler. E, bilmediğimiz çok şey var yani arkadaşlar. E, yirmi yılda çalıştınız, otuz yılda çalıştığınız aynı sektörde e, hala da bilmediğiniz bir sürü şey oluyor. Bu bir kesin yani, ben biliyorum diyen e, yalan söylemiş olur açıkçası. Her neyse, çok da e, muhabbet etmeyelim arkadaşlar da işimize bakalım. E, ben bugün ne anlatacağım? Şimdi demin bahsettim biraz ama e, okuldaki derslerle ilgili. Özellikle şu anda bu e, video kimin işine yarayacak derseniz e, benim pozisyonumda olan herkesin işine yarayacak. Yani mezun olup da bu işlerle uğraşan biri varsa bunların işine daha çok yarayacak. Ancak e, ileriki safhalarda özellikle işte dediğim gibi öğrencilik hayatında e, özellikle makine mühendisliği okuyan e, makine elemanları dersini ben ikinci sınıftayken görmüştüm. Genelde ikinci sınıftayken görülüyor. İkinci sınıf, üçüncü sınıf öğrencileri. Hani bunu birinci sınıf veya hazırlık sınıf öğrencileri görmediği için pek anlayamayabilir ama ya da mezun konumunda olan arkadaşlar ya da mezun olan kişiler. Yani makine elemanları dersini alan, makine dinamiği, e, mekanizma tekniği gibi dersleri alan arkadaşlar e, bu şimdi anlatacağım konuların daha e, kafaları yatkın olacak veya diyecekler ki biz bunu görmüştük, bu tarz şeyler. E, olayın özü şu tabii. E, bu okulda gördüğümüz formüller, bu yaptığımız işler e, nerede işimize yarayacak gerçek hayatta? Yani o kısmı anlatacağız, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi Ar-Ge firmasıyız. Biz e, makine tasarımları yapıyoruz. Makine tasarımları tabii ki de ilk amacı bir bize müşteri geliyor. Diyor ki işte şöyle kafasındaki veya ihtiyacı olan makineyi bize aktarıyor. E, biz oturup bunu öncelikle kendi aramızda bir konuşuyoruz. Bu makine nedir, ne işe yarar, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? E, yaparsak nasıl yaparız? İşte bunun bir ön çalışması dediğim fizibilite çalışması. E, bunu yapıyoruz öncelikle.
Daha sonrasında biz bu makineye tamam yaparız dediğimiz andan itibaren müşteriye işte onay veriyoruz. Biz diyoruz ki bu makineyi yaparız. İşte şu kadar zamanda yaparız. E, maliyeti şudur budur falan. Müşteri de onaylarsa artık bunun e, sözlü kısmı geçiyor. Artık tasarım kısmına geçiyoruz. Yani e, biraz daha çizim tarafına. İlk ben size önceki işleyişi anlatayım. E, bu özellikle yeni mezun olacak arkadaşlar için çok önemli bir detay olacak bu konular. E, aslında bunlar için de bir video çekebiliriz ekstradan ama neyse, soru gelirse bu tarz. Şimdi bu müşterinin safhasını geçtikten sonra e, artık mekanik tasarıma geçiyoruz. Tabii ki biz bu mekanik tasarımda benim firmam SolidWorks kullanıyor. üç boyutlu SolidWorks, iki boyutlu da AutoCAD kullanıyor. E, SolidWorks'u aktif olarak kullanmaya başladım burada. Öncesinde çok fazla e, haşır neşir miydim? İşte bölümümüz gereği birazcık haşır neşir olduk ama e, bu işle beraber daha da fazla haşır neşir olmaya başladım. Bayağı bir geliştirdik diyelim. Burada tasarımlar yapıyoruz fakat tasarımlardan ziyade arkadaşlar, çizmekten ziyade daha doğrusu çizdiğiniz şeylerin birebir imal edildiğini düşünerek, yani oraya el girecek, örneğin en basitinden söylüyorum, bir tane civata koydunuz, bir vida taktınız ama oraya el girip de o vidayı sıkabilecek mi? Mesela en, en basitinden size şu anda aklıma geleni söylüyorum. Bunlara kadar düşünmeniz gerekiyor ki bu bundan çok çok daha ince ayrıntıları düşünmek gerekiyor. O yüzden tasarım işi gerçekten çok önemli. Bunlardan ziyade arkadaşlar bir de e, bu çizimden de önemlisi ne var arkadaşlar? O çizimde kullanacağınız e, motorların, atıyorum işte e, saç kalınlıklarının kadar, ağırlıklarına kadar, her şeyin üzerine gelen kuvvetlere kadar, rulmanlara kadar her şeyin hesabını yapmanız gerekiyor. E, tabii bunlar makinesine göre değişiyor. İnce hesap veya daha böyle biraz daha üstünkörü hesaplar yapılabiliyor yerine göre veya işte tecrübelerden faydalanarak hiç hesap yapılmadan yapıldığı yerler de oluyor ama dediğim gibi makinesine ve çalışacağı yere göre değişiyor bu iş. O yüzden hesap kitap her işte var. Özellikle de ilerisi için Ar-Ge firması düşünen arkadaşlar varsa bu hesap kitap işi olmak zorunda.